Siz başındasınız madem, bize müsaade efendi. Hele bir yemek vuralım ocağa, gelen giden olur.
Müsaade sizin hatun. Biz biraz Yunus Efendi ile hasbihal edelim bakalım. Sen ne dersin mollam?
Yunus Efendi'nin vaziyeti hakkında mı şeyhim?
O da olur mollam, o da olur. Düşündüğün neyse onu de.
İyi olur biiznillah şeyhim. Duanız da derde devadır inşallah.
Şeyhlerin duaları kabul olur dersin. Şeyh fakir ise olur. Darda ise olur. Yetim ise olur, hasta ise olur. Talebe ise olur, asker ise olur. İhtiyar ise olur. Yeter ki istemeyi bile. İstemeye yüzü var mı yok mu onu da bile. Eh, o vakit olur. Ama istemeyi bilmez ise, ister fakir olsun, ister şeyh olsun, ister mürit, ister kul ola, ister sultan. Ha, her mektup alıcısına ulaşır. Mühim olan mektuba cevap almak. Cevap almaz isen o da iyi. Kötü bir cevap almamışsın en azından. Yok kötü bir cevap alır isen o daha da iyi. Demek ki ikaz alırsın.
Bela neymiş o vakit? İkaz imiş. O bahis öyle dura. Ya kişi kimi ikaz eder? Sevdiğini elbet. Tut ki şimdi yolda bir yolcu, varsay ki bir tanışım var. Say ki bir Ademoğlu yolunu yitirmiş, aranıp durur. Sen de bilirsin yol nerededir. Tutup demez misin ki, ey falan kişi, yanlış yöndesin, yol şu yöndedir. Bu senin ikazın, benim ikazım. Ee, hak önüne duracak değil ya. Hakkın ikazı da bela iledir o vakit. Hele bir dur, otur, kötürüm ol, yatalak ol, mıh gibi çakılı ol. Bir düşün, aklet. İkazın cisimleşmiş hali işte bela. Neymiş o vakit? Demek ikaz edilirsin hala. Demek belaya tutulursun hala. Ee, sevinsene bre gafil. Demek hala birinin sevgilisisin.
Ben refakat ederim efendim.
Sen hücrene geç hele Kasım'ım. Valide Hatun'la bacım bir ihtiyacı var ise görürler.